Öğrencilerimizin mezuniyet başarısını kutladığımız bugün de sizlerle olmak çok büyük mutluluk bizim için. Öncelikle protokol konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz.
First of all, we would, uh, would you like to welcome to our protocol? Yes, welcome.
Ve programa geçmeden önce sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Saygı ve minnetle anıyoruz. Sayın Protokol, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi konuşmalarımıza geçiyoruz. Avrupa Birliği Delegasyonu Türkiye'deki mülteciler için mali yardım programı olan F R I T Şube Müdürü Dear Lawrence Görkinger, hoş geldiniz. Hemen akabinde şimdi de sizleri daha çok bekletmeden şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Yusuf Önlen hocamızı mikrofona davet ediyoruz efendim.
Biraz yüksek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Çok teşekkür ediyorum Mister Logan'ın konuşmasından dolayı. Thank you Mister Logan. Ee, öncelikle tabii rektörümüz Hasan Kaya zorunlu bir gerekçeyle gelemediği için selamlarını ileterek başlamak istiyorum. Tabii bugün dört yüz civarında mezun olduğunu öğrendim. Bunların büyük bir kısmı Suriyeli. Aslında tarihe baktığımızda Osmanlı döneminde Suriye ile Türkiye ortak topraklar. Kardeş gibi yaşayan iki ayrı bölge değil, iki farklı il niye şeyinde ve Hatay Şam vilayetine bağlı bir yer olarak biliniyordu. Bilmiyorum bunları biliyor musunuz? Daha sonra sınırlar geldi ve devamında savaş patlak verdi. Umarım bu savaş kısa zamanda sona erer ve herkes dilediği memleketine gider. Kalanlar için de eğitim çok önemli tabii. Bu bağlamda biz de Mustafa Kemal Üniversitesi olarak üzerimize düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda yaklaşık bin iki yüz civarında yabancı uyruklu öğrencimiz var. Spark'a da teşekkür etmek istiyorum. Bize seksen üç seksen dört civarında öğrenciye burs desteği sağlıyor. Bunların yaklaşık kırk üçü mezun oluyor bu sene. Umarım destekleri giderek artar. Bu etkinliğin düzenlenmesine ve katkılarından dolayı Spark'a çok teşekkür ediyorum. Ve komşu illerden gelen sayın rektörüme, rektör yardımcılarıma saygılarımı sunuyorum. Ee, güzel bir tören dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.
Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Yusuf Önden hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Niyazi Can hocamızı kürsüye davet ediyoruz efendim.
Now I want to invite Kahramanmaraş Sütçü İmam University Vice Rector Niyazi Can. Welcome.
Düzeltiyoruz. E, temsilde hata olmuş olabilir.
Sorry.
E, Sayın Rektörümüz olarak
The Rector of Kahramanmaraş Sütçü İmam University.
Üniversitesi
Çok kıymetli Avrupa Birliği temsilcimiz, hoş geldiler. Çok kıymetli Spark bölge temsilcimiz ve e, Spark'ın bu e, Gaziantep bölgesi temsilcimiz, çok kıymetli rektör yardımcılarım, kıymetli hocalarım, değerli misafir e, öğrencilerimiz, farklı üniversitelerden, illerden gelen kıymetli e, öğrenciler, bu öğrencilerimizle ilgilenen uluslararası bölümleri üniversitelerimizin bugün e, Hatay'ımızda e, çok güzel bir etkinlik için e, beraberiz. Bu mezuniyet etkinliği her yıl farklı üniversitelerde düzenleniyor.
Değerli konuklar, yüksek öğretim insan hayatında çok önemli bir dönem. Hekim olmak için, mühendis olmak için, öğretmen olmak için, daha başka elemanlar olmak için yüksek öğretim düzeyinde üniversite mezunu olmak gerekiyor. Ve üniversite ortamının öğrencilerin hem ekonomik hem sosyal hem de kültürel bir rahatlığı sağlaması halinde eğitim öğretimden başarı beklenebilir. Bu anlamda bu anlamda nitelikli bir eğitim verilmesinde Avrupa Birliği'mizin çok kıymetli temsilcisi ve e, desteği ve tabii Türkiye'deki temsilcilerimizin e, desteği sayesinde üniversitelerimizin tabii başta bu gerekli altyapıyı hazırlaması sayesinde siz sevgili öğrencilerimizin e, huzur içinde, barış e, içinde, ekonomik e, sıkıntılar e, yaşamadan e, eğitim öğretime devam etmeniz sizlerin işte şimdi olduğu gibi başarı, başarıyı ortaya çıkarıyor. Yani bu başarının altında üniversitemizin çabaları ve e, SPARK'ın hem sizlere burs desteği ve ekonomik e, diğer e, sosyal ve kültürel desteklerinin ben büyük katkısı olduğuna inanıyorum. Tüm üniversitelerimiz bu desteği ve bu katkıyı hakkıyla e, değerlendirmeye çalışıyor. Biz de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi olarak bu destekten ziyadesiyle memnunuz ve bu desteğin e, devam etmesini, hatta hem nicel anlamda hem de nitel anlamda devam etmesini e, istiyoruz. Biz yani yüz beş öğrenci ile başladı Kahramanmaraş'ta altı yıl önce. Şu anda üç yüz doksan iki öğrenciye burs verilir hale geldi. Siz sevgili öğrencilerimizi biz Türkiye'deki Türk öğrencilerden ya da dünyanın farklı ülkelerinden gelen öğrencilerden ayrı tutmuyoruz. Sizleri biz uluslararasılaşmanın çok temel bir etkeni ve aracı olarak e, görüyoruz. Bir kere her şeyden önce gittiğin ülkenin dilini öğrenme E, gerekiyor. Burada işte TÖMER'de Türkçe kurslarını en etkili bir şekilde herhangi bir ücret almadan sizleri eğitime alıyoruz. Beraberinde isteyenlere İngilizce kursları, Arapça kursları da düzenleniyor. Bunlar da herhangi bir ücret alınmadan e, yapılıyor. Ve eğitim, öğretim koşullarının değişmesi de gerekiyor. İşte bir pandemi dönemini yaşadık. Pandemi döneminde harmanlanmış eğitime e, ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. Yine tüm üniversitelerimizde ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitemizde bu hem uzaktan hem de yüz yüze eğitimin bütün teknolojik e, ve pedagojik şartlarını e, hazırladık ve bu yaklaşık iki yıl kadar süren pandemi koşullarında siz öğrencilerimizin herhangi bir mağduriyet yaşamaması, dönem kaybetmemesi, derslerini kaybetmemesi için her türlü tedbiri e, aldık ve tüm üniversitelerimiz aldı. E, bu arada sizlerin mezun olduktan sonraki e, durumunuzu da e, düşünüyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti e, Devletimizin yetkilileri sizin e, çalışabilmeniz e, için e, neler yapılabilir de şu anda e, düşünüyor ve tartışıyor. Tabii çalışma e, süreci başlamadan önce ve çalışma sürecinde girişimcilik çağımızın en önemli bir niteliği. Bu anlamda Kahramanmaraş'ımızda da e, girişimcilikle ilgili e, kurslar, e, seminerler e, düzenleniyor. Aynen bu harmanlanmış e, eğitim nasıl verilirle ilgili hocalarımız ve öğrencilerimize gerekli e, pedagojik destek e, verildiği gibi. Artı e, biz e, yani diğer illeri de takip ediyoruz. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde de diğer illerde olduğu gibi bu Suriye'den gelen, başka ülkelerden gelen e, öğrencilerimizi e, kendi öğrencilerimiz gibi görüyoruz. Sizleri e, burada e, kendi vatanınızda olduğu gibi e, huzur içerisinde, barış içinde yaşamanız için ve kendi kültür dinamiklerinizi ve kendi kültürel özelliklerinizi de e, rahatça yaşamanız ve artı e, kültürleşme farklı kültürlerle bir paylaşım içinde olmanız için de her türlü e, tedbiri e, alıyoruz. Sizlerin gerekli e, işte e, folklorik etkinliklerinizi sergilemeniz için de her türlü desteği veriyoruz. Burada öğrenci topluluklarımız var. Bizzat sizlerin kurduğu öğrenci toplulukları istediği kültürel etkinliği üniversitemizde düzenliyorlar. Hatta ben sizlerle Ramazan'da iftar ve sahur programlarında da e, beraber e, oldum e, ve e, birlikte eğitim öğretim e, şartları yanında diğer ders dışı zamanlarda da sizlerle yöneticilerimiz ve hocalarımızla birlikte e, beraber olduk. Bu beraberliğimiz, bu güzellik, bu paylaşım, bu e, kültürleşme e, ve üniversitelerimizdeki uluslararasılaşmanın e, bir e, faaliyeti e, olarak e, bunlar artarak devam edecek. İnşallah Avrupa Birliği e, ve e, onun e, Türkiye'deki temsilcisi Spark e, Vakfı'nın bu yöndeki sizlere e, bizler aracılığıyla olan desteği e, devam e, edecek e, ve e, inşallah e, önümüzdeki eğitim öğretim e, dönemlerinde bu barış ortamı, bu huzur ortamı, bu sizin e, verimli eğitim ortamı e, devam edecektir diyorum. Ben bu güzel programı düzenlediği için e, Spark yönetimine, tabii ev sahipliği yaptığı için Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi e, yönetimine ve tüm katılımcılara e, teşekkür ediyor. Hepinize e, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Evet, konuşmalarından ötürü Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörümüz Sayın Doçent Doktor Niyazi Can hocamıza teşekkür ediyoruz efendim. Evet, az öncekine bir telafi gibi belki oldu hocam. <laughs> Temsil hata olmaz diyeyim hocam. Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Sarıbıyık hocamızı kürsüye davet ediyoruz efendim.
Now I want to invite Gaziantep University Vice Rector, the Professor Doctor Mustafa Sarıbıyık.
Evet, çok değerli rektörüm, değerli rektör yardımcılarım, üniversitelerimizin çok değerli temsilcileri, Avrupa Birliği'nin çok değerli temsilcisi, değerli Spark yöneticileri, sevgili öğrenciler, sevgili mezunlarımız, öncelikle bu toplantı vesilesiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bu Spark programı aslında iki bin on üç iki bin on dört yılında ilk defa Gaziantep Üniversitesi ile başlamış. Daha sonra diğer üniversitelerimize, bölge üniversitelerimize yayılmış güzel bir program. Çok değerli Avrupa Birliği temsilcimiz burada ifade ettiler. Aslında toplumların istikrarı için, insanlığın barışı için eğitim bizim vazgeçilmezimizdir. Eğitim, insanın en temel hak ve hürriyetleri içerisinde yer alır ve dünyadaki her bireyin eğitime ulaşmak gibi bir hedefi olmalıdır. Bu hedefe insanlık ailesi olarak hep birlikte yardımcı olmak bizim temel görevimizdir. Bu eğitim öğretim faaliyeti yapılırken burada yapılan çok güzel, çok önemli bir faaliyet daha var. O da insanlık ailesinin birer ferdi olarak, birer kurum olarak insanlara yardımcı olmak, iyilik yapmak, iyiliği büyütmek, bununla birlikte sevgiyi, adaleti, hoşgörüyü büyütmek bizim temel hedeflerimiz arasında yer almalıdır. İşte bu program bunun en güzel örneklerinden birisidir. Doğrusu çeşitli sebeplerle göçlere, yer değiştirmelere sebebiyet veren unsurlar arasında savaşlar önemli bir yer tutar. Bu tür göçlerin en önemli mağdurları kadınlar, çocuklar ve gençlerdir belki bir anlamda. Ve bu göçler sebebiyle Türkiye devleti insanlığın vicdan yükünü yüklenme konusunda en önemli vazifeyi üstlenmiş bir insanlık ailesinin en önemli devleti olduğunu düşünüyorum. Türkiye belki dünyanın en zengin ülkesi değil ama bugün Dünyada en fazla göç kabul eden, onları bir kardeş bilerek bağrına basan, kendi ülkesinde, kendi memleketinde, kendi evinde, kendi odasında onlara sıcak bir mekan hazırlama konusunda büyük bir çaba sarf eden bir ülke. İşte bu noktada Avrupa Birliği'nin bu SPARK projesi sebebiyle bu iyiliğe, bu insanlığın vicdan yükünü yüklenme noktasında bir nebze destek vermiş olması son derece kıymetlidir, son derece değerlidir. Aslında bu yardımın, bu desteğin, bu iyiliğin büyüyerek devam etmesi lazım. Yelpazesinin genişlemesi lazım. Bu güzel bir örnektir. Eğitimi, gençlerimizin eğitimini devam ettirirken bunu bir iyilik projesiyle desteklemek kadar kıymetli bir şey yoktur aslında. Ama bu iyiliği dünya çapında büyütmek, insanlığın onuru için, insanlık ailesinin bir ferdi olarak insanlığın onuru için, insanlığın barışı için, hoşgörü için, adalet için, yaratıcımızın bize verdiği nimetleri bütün insanlar arasında paylaşmak adına bu son derece önemlidir. Evet, hep birlikte iyiliği büyüteceğiz. Hep birlikte iyiliği ve refahı dünya çapında yaygınlaştırmak gibi bir görevimiz var. Evet sevgili öğrenciler, hakikaten bir imece usulüyle sizlere destek çıkan, başta Türkiye olmak üzere Hollanda destekli SPARK kurumunun bu yaptığı iyilik, Avrupa Birliği'nin destekleri son derece önemlidir. Bunlar size yeni bir sorumluluk yüklüyor. Çeşitli branşlarda, çeşitli dallarda eğitim aldınız. Bu eğitimlerinizi kendi içinizde, ailenizden başlayarak çemberin genişlemesi şeklinde kendi toplumunuzdan ve insanlık ailesine hizmetler ederek borcunuzu ödemek gibi bir göreviniz var. İyiliği büyütmek gibi bir göreviniz var. Türkiye'de zaman zaman yardım kuruluşlarından çeşitli burslar alan öğrencilerimiz ilk akıllarına gelen şöyle bir düşünce vardır. Evet, ben insanlardan burs aldım, eğitimimi tamamladım ama eğer ben maaş almaya başladığımda, belli bir ekonomik seviyeye ulaştığımda Ben de bir öğrenciye, iki öğrenciye, üç öğrenciye burs vereceğim şeklinde bir sorumluluk duygusuyla donandığını görürüz. Bu duygu son derece önemlidir. İnsanlık ailesi açısından son derece önemlidir. Eğitimle birlikte iyiliğin büyütülmesi anlamında son derece önemlidir. Ben bu vesileyle bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu toplantının düzenlenmesinde ev sahipliği yapan Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi rektörümüze, yetkililerine buradan teşekkür ediyorum. Bütün katılımcı rektör yardımcılarımıza, rektörümüze çok teşekkür ediyorum. SPARK yetkililerine teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği temsilcim, temsilcimize buradan teşekkür ediyorum. Ve sevgili öğrencilerimizin mezun olduktan sonra edindikleri bütün bilgileri kendi ailelerinden başlayarak bütün topluma ulaştırmaları konusunda bu sorumluluğun bilincinde olmalarını diliyorum. Tekrar sevgi ve saygılar sunuyorum.
Evet, bu güzel konuşmalarından ötürü Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Sarıbıyık Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Thank you for your precious observations, sir.
Ve şimdi de hanımlar beyler konuşmalarını yapmak üzere Mersin Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor İsmail Yağcı hocamızı kürsüye davet ediyoruz efendim.
Now I want to invite Mersin University Vice Rector Professor, Professor Doctor İsmail Yağcı to make his speech.
Sayın Rektörüm, değerli rektör yardımcılarım, Avrupa Birliği Delegasyonu'nun değerli temsilcisi, aynı zamanda Spark'ın değerli üyeleri. Öncelikle bu güzel konuşmalardan sonra bana çok söyleyecek bir şey kalmadığını belirterek başlamak istiyorum ama e, özellikle bu kadim şehirde medeniyetin aynı zamanda da hoşgörünün merkezi olan Antakya şehrinde bulunmaktan, sizlere hitap etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bunu söylemem lazım. Ee, bize ev sahipliği yapan e, hem Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi yöneticilerine, Avrupa Birliği Delegasyonu'na bu e, projeyi fonlayan ve aynı zamanda da e, bütün farklı partnerleri, paydaşları bir araya getirip güzel sonuçların çıkmasını sağlayan Spark'ın pırıl pırıl başarılı ekibine teşekkür etmek istiyorum Mersin Üniversitesi ve şahsım adına. Ben de kendim de özellikle Türkiye'ye sonradan gelmiş bir ailenin çocuğu olarak, oğlu olarak hayatı burslarla geçmiş, bu şekilde okuyan ve başka bir ülkede okuyan bir öğrenci olarak Böyle mutlu bir günün nasıl anlamlı olduğunu çok iyi idrak eden birisiyim. Gerçekten çok önemli. Neden derseniz üniversitelerin gençler üç tane ana görevi vardır. Birincisi eğitim öğretim, ikincisi araştırma yapmak ve burada çıkan bulguları tüm dünyanın, insanlığın e, hizmetine sunmak, yeni şeyler keşfetmek ve üçüncüsü de toplum hizmeti vermektir. Ee, bizim burada farklı farklı partnerlerle üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, siyasi kuruluşlar bir araya gelerek başarmış olduğumuz, aynı zamanda da değişik kaynakları, yani üniversitelerin sahibi olduğu beyin gücünü, hocalarını, Avrupa Birliği'nin sahibi olduğu finansal kaynakları, fiziksel kaynakları bir araya getirerek başarılı bir sonuç, yani sizleri hayata, insanlara hizmet vermek üzere burada mezun ediyor olmak.
Sol, sağ, sağ. Devam ediyoruz. Sağ, sol, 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 sol. Evet. Bravo. Kendinizi alkışlayın arkadaşlar.
But the loser will sing a song, I think.
Profesör, Doçent Doktor, Profesör Doktor Niyazi Can Hocam.
Professor.
Hocam buyurun. Canınız sağ olsun. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Buyurun. Ben sertifikaları alayım. Evet. Sayın Hocam. Menal Neccar. Evet. Sayın Hocamız takdim ediyorlar. Hüseyin bu tarafa alalım lütfen. Sayın Hocam.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Hazır mıyız? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, one, three, two, one, let's go!
Milli mücadeleye destek olmak için.